Evet arkadaşlar, işte özel çadırımız. Olay bu mudur? Budur diyorum. Ben Doruk. Bunu bir söyleyeyim. Saçma sapan yorum yapan arkadaşlar, rica ediyorum yapmayın. Bu çadırın piyasa değeri 7-8 bin lira. Ben bunu 5500 liraya şu an satıyorum, yapmayın. Evet, buradan küçük gözüküyor değil mi? Hayır. Bu çadır şu anda 8 metrekare bir çadır arkadaşlar.
Oradan alsaydık ya. Yo, ben söyledim. Gel dedi, al dedi buradan da ben gittim alamadım.
Evet, tüm depremzedelere yapabileceğimizin en iyisini 25-25 profiller, 25-50 profillerden yaptık. Ve piyasaya artık İstanbul Bayrampaşa'dan sürüyorum arkadaşlar. Ve fiyatı da inanın şu anda 10 bin lira, 9 bin lira, 8 bin lira diyenlere inat 5500 TL'de sabitledik. İşte budur olay. Çok hoş durdu ya vallahi. <laughs>
Ah, ah.